Merhaba, bu deney ortam ses seviyesinin ölçülmesi deneyi. Burada kodlarımız var. Burada bir adet LCD ekranımız, ses seviye sensörümüz, Arduino Uno kartı, devre. İşte bunu devreyi hazırladıktan sonra kodlara geçiyoruz. Burada bir adet değişkenimiz var. Ses diye bir değişken oluşturuyoruz. Burada ayarlarını yapıyoruz doğru bir şekilde. Burada LCD ekran için iki tane ayar var. Birisi 0.27, birisi 3F. Benimki 3F olduğu için 3F'i kullandım. Sonra kodlamalar ve devreyi doğru bir şekilde yaptıktan sonra Arduino'ya yükle diyoruz. Tabii ben önceden yüklemiştim. Yükledikten sonra kabloyu da takıyoruz ve şöyle bir yazı çıkıyor ekranda. Bu ses frekansını ölçüyor. Mesela şarkılarda bazı noktalar yüksektir. Burada yüksek gösteriyor. Alçak olduğunda da alçak gösteriyor. Mesela ben şimdi bir şarkı açacağım. Onda da yükselip alçalacak. Deneyimiz bu. Herkese iyi akşamlar.